Telefonda. Cafer Bey, beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum sesi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı akşamlar.
Ben bir sızdırmazlık raporuna gittim arabamı muayene için.
Bir makine mühendisleri odasının bir istasyonuna, evet.
Evet. Beylikdüzü Mermerler Sanayi Sitesi'nde.
Evet.
Bir tane kontrolcü bana iki tane eksik gösterdi.
Evet.
Gittim yaptırdım geldim. Bu sefer öbür arkadaş geldi.
Hı hı.
Bu sefer o da iki tane eksik söyledi. Bunlar çeteleşmiş yani. Bunlar herhangi bir kontrolde bir şey yapmıyorlar.
Ha, şimdi öyle burada cevap verecek biri olmadığı için çete gibi suçlamalar yapmayalım ama siz yaşadığınız şeyi anlatın bize.
Evet, evet, evet.
Yani diyorsunuz ki ben gittim, evet, ben gittim bir sızdırmazlık raporu alacaktım.
Kaldırdı iyi oldu yani. Diyorum yani, evet.
Bir mühendis ya da yetkili kimse geldi, iki kusur buldu.
Ha, evet.
Sonra bir başkası geldi, iki kusur daha buldu.
Onu yaptırdım geldim ikinci öbür iki başka bir Bu sefer bir sabunlu su alıyor ellerine, cihaz, ellerinde cihaz var.
Ha, yaptırıp geldikten sonra ikinci kusurlar buldu.
Cihazdan ötmüyor, şey yapmıyor, sinyal vermiyor.
Hı hı.
Sabunlu su alıyor, git onu yaptır, bunu yaptır.
Yani bu işte sizin fikriniz ne? Buradan ne amaçlıyorlar?
Kaldırılması iyi oldu yani. Onlar ne oldu buna bir şey yapmayarak güzel. Bir sabunlu su almışlar. Herhangi bir şey yaptıkları yok zaten.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Oldu.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Ben
Şimdi herkes kendi tabii cephesinden, kendi yaşadıkları üzerinden değerlendirir konuları.
evet.
Ben sızdırmazlık raporunun tamamen ortadan kaldırılmasının çok doğru olduğuna inanmayanlardanım.
Evet.
Sizin gibi aynı yerden düşünüyorum.
Evet.
İzleyicimizin karşılaştığı durum belki şeydir, yani kişisel bir sorundur.
Kişisel bir olay.
Onu o kadarını bilemeyeceğiz.
Biz niye burada bunun karşısı zorunlu olması gerektiğini düşünüyoruz? Yani bizim burada kurumlar, kuruluşlar değil, yani şunda olsun, bunda olsun değil. Biz daima şunu vurgulamak istiyoruz. LPG'de en önemli unsur güvenlik. Dolayısıyla denetimin çok sıkı yapılması lazım. Denetim sıkı yapılması lazım ki şu an halk arasında LPG noktasında kötü bir şöhret var. Yani patlayan arabalar, yanan arabalar dendiği zaman bir araba, herhangi bir araba kaza bile yapmış olsa hemen acaba insanların aklına şu soru geliyor: bu araba LPG'li mi?
Hı hı.
Şimdi ben şöyle bir araştırma yaptım. İnternetten bütün izleyicilerimiz de bunu yapabilir. Son 1-2 yılda yanan LPG sebebiyle olduğu söylenen araçları internet vasıtasıyla bir araştırıp inceledikleri zaman görecekler ki bu araçların hemen hemen tamamı aşağı yukarı en kötü eski sistem diye tabir ettiğimiz karbüratörlü sistemlerle dönüştürülmüş 10 yaşında, 15 yaşındaki araçlar. Dolayısıyla bu 10 yıl öncesine biz dönmüş olursak o zaman LPG'de denetimin sıklığından ya da düzgün bir denetim yapıldığından söz edemeyiz. Yani LPG'de özellikle son 4-5 yılda Bu denetimler fayda verdi. Yani baktığımızda, medyada araştırdığımız zaman son 4-5 yaş altındaki araçların herhangi birinde, otogaza dönüşmüş herhangi bir araçta herhangi bir olumsuz, LPG'den dolayı olumsuz bir haber izlemiyoruz. Ama baktığımız zaman bu yanan arabaların çoğu 10 yıl önce yapılmış montajlar ve muhtemelen aynen ve muhtemelen bu arabalardaki komponentler, özellikle tank ve multivalfler 10 yılın üzerinde, kullanım ömrünün üzerinde kullanılıyor.
Yani daha denetlemelerin vesairelerin tam
Tabii belli bir kullanımdan sonra ki burada sadece tank, multivalf veyahut da LPG sistemi dememek lazım. Burada kullanılan bir hortum var. Yani gaz hortumu kullanılıyor, benzin, ondan sonra su hortumu kullanılıyor. Bunlar zamanla deforme olabilecek bir malzemeler.
malzeme.
Dolayısıyla 2 yılda bir bunlar kontrol edilecek ki arıza veyahut da deforme olan ürünler değişmesi lazım.
Şimdi biraz önce bir şey dediniz.
Hı hı.
4-5 yıldır uygulanan aplikasyonlar, yani uygulamalar da böyle sorunlar çıkmıyor.
Evet.
Yani patlamalar, yanmalar vesaire gibi sorunlar çıkmıyor.
Evet.
Fakat bir şey daha diyorsunuz. Hala merdiven altı diye tabir edilen bir şey var.
Evet.
Sektörde bir problem var, bir yara var. Şimdi burada şunu sormak istiyorum. Siz otomobillerin %35'ine tekabül eden bir LPG'li araç sayısı var diyoruz.
Evet.
Dünyanın ikinci sırasındayız diyoruz. Otomotiv biliriz ki çok yerli yerinde, çok titiz, çok her şeyine dikkat eden, özenli bir sektördür. Fakat sizin sektörde hala taşlar yerine oturmamış.
Evet.
Az da zaman olmadı değil mi? Yani 20 yıla yakın bir süredir.
Evet. 90'lı yılların sonunda hareketlenmeye başlandı.
Evet. Dolayısıyla 20 yılda geçmiş.
Evet. 15, 10-15 yıl, evet.
15 yılı pardon geçmiş. Dolayısıyla bu kadar sürede hala taşlar yerine oturmamış. Bunun sebebi ne olabilir?
Bunun sebebi ne olabilir? İşte
Hala merdiven altı niye konuşuyoruz?
hala merdiven altını niye konuşuyoruz? Bizim de defaatle üzerine durduğumuz konu denetimlerin sıklaşarak bu merdiven altının tamamen ortadan kalkması. Şimdi merdiven altı dendiği zaman bunu sadece montajcı yer şey olarak düşünmemek lazım. Yani araçlara montaj yapılan firma olarak düşünmemek lazım. Üretimin de merdiven altısı var. Yani siz şimdi bir ekipman üretiyorsunuz.
Evet.
Örnek veriyorum, arkada yakıt tankı üretiyorsunuz, multivalf üretiyorsunuz ya da otogaz dönüşüm sistemlerini üretiyorsunuz. Bunların Avrupa standartlarında, işte ECR 67 standartlarında üretilip üretilmediği konusunda açıkçası ben emin değilim. Yani tabii yani burada sırf son otogaz montajlarından ziyade üreticilerle beraber bizim isteğimiz şu: otogaz sektöründe faaliyet gösteren firmalar ki bu üreticilerden montajlara kadar sıkı bir denetim olsun, merdiven altı elensin.
Yani denetim sorunu mu var?
Böylelikle yapılan her iş ve kalite çıtası yükselmiş olsun. Ki bunlar olduğunda hepimiz göreceğiz ki bu medyada LPG'nin kaynaklanan kötü şöhret olmayacak. Yani patlayan arabalar, yanan arabaları biz görmeyeceğiz.
Bir izleyicimiz daha galiba telefondaymış.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. İsminizi rica edebilir miyim?
Celal Yıldız.
Celal Bey buyurun. Hangi konu?
Efendim ben 30 yıldır otomobil ustasıyım, motor bölümü.
Evet.
Bu LPG ile ilgili programı izliyorum şu anda.
Evet.
Bu sızdırmazlık raporunun kaldırılmasından dolayı çok sakıncalı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Beyefendinin anlattıklarına tamamen katılıyorum. Sızdırmazlık raporunun kaldırılması çok problemlere yol açacağını düşünüyorum kendi adıma. Dediğimiz gibi bu eski araçların karbüratörlü özellikle LPG'de kullana kullana benzinde kullanmıyorlar.
Hı hı.
Bütün benzin hortumları kuruyor, çatlıyor, karbüratörün diyaframları çatlıyor ve benzin kaçaklarından dolayı.
Siz de aynı fikirde misiniz Selat Bey'le? Yani bu iş merdiven altında yapılıyor ve bunlar büyük sorunlara neden olabilir veya oluyor, olan sorunlar bundan kaynaklanıyor diyenlerden misiniz?
Hayır şöyle, merdiven altı olayından dolayı değil. Şimdi 2 yılda bir sızdırmazlık raporu alınıyor. Bütün araç kontrol ediyor.
Hı hı.
Benzin hortumları, gaz hortumları yenileniyor. 8 yılda bir tüpleri değişiyor. Bunların yapılmasından yanayım. Yani üretim veya montaj aşamasından bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bu sızdırmazlık raporu kaldırıldığı zaman bunların hiçbiri yapılmıyor. Ve araçlarda büyük tehlike meydana geliyor. Yani vatandaş kendi aracı için değil başkası için de tehlike anlamına geliyor. O anlamda söylüyorum.
Anladım. Emin olun bakanlık şu anda izliyordur. Çünkü biz izleyeceğiz diye dikkatle söylediler bunu.
Evet.
Hiç sizleri de duyuyorlardır. Umarım doğrusunu tekrar yaparlar. Doğrusu ne o, en azından kendi yaptıkları doğruysa onu açıklarlar. Umuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Celal Bey.
Rica ederim. Yani şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle kontrol olması gerekiyor. Özellikle eski düzendeki arabalar, karbüratörlü olan arabalar mutlaka olmalı yani.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
İyi akşamlar. Bu arada ilginç bir şey var. Şimdi konunun iki tarafı var. Bir izleyici tarafı, bir bu işin ticari anlamda içinde olan taraf Celal Bey gibi.
Yapan kısmı. Evet.
Bizzat tamirciler vesaire. Şimdi bir izleyicimiz biraz önce söylediğini iyi ki kaldırıldı dedi. Bir başka izleyicimiz Ali Arıkoğlu galiba. Evet, Ali Arıkoğlu sızdırmazlık raporunun kaldırılmasıyla ilgili programımızı izliyordum. Neden rutin muayenenin kaldırıldığını ben size söyleyeyim demiş. Kendince bir şey bulmuş, cevap bulmuş. TÜV tarafından yapılan muayenedeki görevlinin elinde gaz alarm cihazı zaten var. Dolayısıyla zaten yapıyorlar diyor. Bunu kontrol ediyor. Sanki sızdırmazlık raporu verirken farklı bir işlem yapılıyormuş gibi diyor. İki kere niye yapılıyor bu diyor. Kaldırılması iyi oldu diyor. Vatandaş ayrıca bir de makine mühendisleri odasına soyuluyordu diye bir laf söylemiş. O soyuluyordu doğru bulmuyorum. 25 lira nihayetinde büyük para değil ama vatandaşın da böyle bir tepkisi var.
Evet.
Bu arada başka mesajlar da var ama biz mesajlardan konuşmayı Sürdüremiyoruz. Neyse, mesajları şimdi aşağı yukarı bu minvalde mesajlar olduğu için biz konumuza dönelim. Şimdi tam da şeyi konuşuyorduk. Yani bunun sizce denetimi nasıl mümkün? Yani biraz önce söylediğiniz, işte demin de dedik ya, taşlar yerine oturmadı. Oturması lazım. Hepimizin istediği bu. Yani biz de vatandaş olarak bunu isteriz. Siz de sektörün oyuncusu olarak bunu istersiniz. Nasıl oturur? Ne bunu sağlar?
Bunun iki ayağı var. Birincisi üretici firmalar ayağı. Üretici firmalar üretmiş oldukları ekipmanlarda yetki belgesini alırken Avrupa standartlarında, ECR standartlarında bir üretim yapmaları gerekiyor. Dolayısıyla bu belgeyi alabilmeleri için bir tane numune ürünü gönderip bunu inceliyorlar. Bu TSE olabilir ya da yurt dışında başka bir firma, başka bir ülkedeki yetkili makamlar olabilir. Bunu inceleyip test ettikten sonra diyor ki bu ürün Avrupa standartlarında ECR belgesi almaya yetkilidir ve bu firmada bu ürünü bu standartlarda üretebilir. Şimdi bizim buradaki çekincemiz şu. Bu belgeyi almış olan, bundan 5 yıl önce, 10 yıl önce ya da bu sene almış olan bir firma acaba bu numune gönderip belge aldığı kadar aynı kalitede standart banttan üretim çıkarabiliyor mu? Yani bunların denetlenmesi lazım. Evet. Yine aynı şekilde.
Bu arada siz tabii bir ünvanınızı da ekrana verdiğimiz gibi Gasitaly'nin genel müdürüsünüz.
Evet.
Sizin bir şirketiniz var.
Evet.
Siz de bu işi yapan bir tarafsınız. Bize kısacık, aslında vaktimiz bitti.
Evet.
Gasitaly'yi biraz anlatın. Ne yapıyor?
Gasitaly.
Türkiye'de ne zamandır var? İşte neler yaptı bugüne kadar biraz kısaca.
Evet. Gasitaly firması Türkiye pazarına 2010 yılının ilk çeyreğinde girdi. Yaklaşık 2 yıldır Türkiye pazarında sıralı otogaz sistemlerinde hizmet veriyoruz. Türkiye'de, tüm Türkiye'de yaklaşık 80 bayi ile son kullanıcının hizmetindeyiz. Hedefimiz şu, kaliteli ürünü uygun fiyata son kullanıcının hizmetine sunabilmek.
Sanıyorum yarın da bir çalışmanız var, bir lansmanınız var galiba.
Evet, evet, evet.
Ona hazırlanıyorsunuz.
Evet, ona hazırlanıyoruz. Bu lansmanda da 2011 yılının değerlendirmesi, 2012 yılında sektöre getireceğimiz yeni ürün ve başarılı bayilerimizi araçla ödüllendirdiğimiz bir anahtar teslim töreni olacak.
Çok güzelmiş. Umarım biz de orada oluruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugün Gasitaly Genel Müdürü Selat Metin konuğumdu. LPG'li araçlar konusunu konuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık tekrar.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim.
Gelecek hafta aynı gün ve saatte yine burada buluşmak üzere. Bu televizyon kanalında, bu ekranda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar.